Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Paraf Yayınları Türkiye Geneli altıncı T Y T denemesi matematik sorularını çözeceğiz. İlk sorumuz A pozitif bir tam sayı olmak üzere bir artı sekiz bölü A ifadesi tek sayı eşittir. A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi bu ifade bir tek sayıya eşitse biri karşıya attığımızda sekiz bölü A ifadesinin çift sayı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi A'nın da pozitif tam sayı olduğunu biliyoruz. Yani sekizi böldüğümüzde sonuç çift olacak. Ne olabilir A'nın? bir olabileceğiniz bir olabilir. sekiz bölü birden sekiz olur. sekiz bölü ikiden dört olur. sekiz bölü dörtten iki olur. A bir, iki, dört değerlerini alabilir. A'nın alabileceği değerler toplamı yedi. Cevabımıza B seçeneği diyebiliriz. Burada masanın dikdörtgen biçiminde görünen yüzeyinin bir kenarına uçak çıkartmaları, karşı kenarına bulut çıkartma yapıştırılmıştır. Şimdi okumaya başlamadan önce şurayı düzenleyelim. bir bölü on altı üzeri eksi dört. Bunu, bu eksi bunu ters çevirecek on altı üzeri dört olarak yazabiliriz. Demek ki e, çıkartma kare şeklinde uçak çıkartma arasındaki uzaklık sol baştaki uçak çıkartması masa kenarına uzaklığı aynı ve dört santimetredir. Yani şuralar dört. E, bulut çıkartmalarında da aynı uzaklık altı. Şuralar altı. Çıkartma uzunlukları vermiş. Toplam kaç tane çıkartma vardır? Şimdi bunlardan x tane olsa, şunlardan da y tane olsa. Şimdi x tane olduğu için bakın normalde şurayı sayarsam x eksi bir tane boşluk olur. Bununla birlikte x tane boşluk olur. Yani buradaki uzunluk dört x artı on iki x'tir. Buradaki uzunluk da aynı mantıkla altı y artı yirmi altı y'dir. Ve bunların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Yani on altı x otuz iki y bunlar eşit. Diyorum ki o zaman on altı x eşittir otuz iki y. Bir kere buradan öncelikle x eşittir ikiye bulduk. Daha sonra bu toplamın on altı üzeri dört olduğunu söyleyebiliriz. Ben ikisini toplayıp eşitleyeceğim. Toplam kaç tane olduğunu bulmak için ya da tek bir tanesini de eşitleyebiliriz. Şimdi mesela tek bir tanesini eşitleyelim. on altı x eşittir on altı üzeri dört. Buradan bunları sadeleştirirsek x arkadaşlar on altı üzeri üç diyebiliriz. Şimdi seçenekler ikinin kuvveti olarak verildiği için ben bunu ne yazayım? Ee, iki üzeri on iki olarak yazayım. iki üzeri on iki yazdım. Ee, x ikiye olduğuna göre ben buradan y'nin de iki üzeri on bir olduğunu söyleyebilirim. X eşittir iki olduğu için toplam kaç tane denilmiş? X artı y'ye bakalım. X artı y değeri de arkadaşlar iki üzeri on iki artı iki üzeri on birden üç çarpı iki üzeri on bir olacaktır. Cevabımız da B seçeneği diyebiliriz. Toplamları bir doğal sayı veren pozitif tam sayı gruplarından herhangi birinde sayıların her, her birinin çarpma işlemine göre terslerinin toplamı bir eşit oluyorsa birlik sayısı denmektedir. Örneğin on yedi bir birlik sayısıdır denilmiş. Toplamı on yedi olan sayı gruplarından biri altı, dört, dört, üç. Çarpma işlemine göre terslerinin toplamı bir, hangisi birlik sayısıdır demiş. Şimdi seçeneklerden gidelim. Mesela üç için arkadaşlar ya bir artı iki denebilir. Zaten buradan bu birden bir bölü birden bir geldiği için olması mümkün değil. Şimdi beş için beş tane bir desek olmaz. Zaten biri kullanmamamız gerekiyor. Çünkü bir kullandığımızda bir bölü birden kendisi direkt bir gelecek. İşte ne olur o zaman bir kullanmadan iki, üç, üç, iki bunlardan da gelmez. altıda işte bir kullanmıyoruz. Mesela iki, iki, iki desek olmaz. İşte iki, dört desek olmaz. üç, üç desek olmaz. Biz direkt olarak olana bakalım. on bire bakarsak arkadaşlar on bire iki artı altı artı üç olarak yazarız. Dolayısıyla buradan da bir bölü iki artı bir bölü altı artı bir bölü üç bire eşittir. Bu nedenle cevabımıza E seçeneği diyebiliriz. Dördüncü soru. Ben bu soruyu daha farklı bir şekilde çözdüm. Verdiği ifadeyi kullanmadan. Demiş ki iki basamaklı A A sayısını doksan dokuz ile çarpımı A B C D dört basamaklı sayı olduğuna göre A artı B artı C artı D toplamı kaçtır? Şimdi A A sayısının ben verdiğini kullanmadım. doksan dokuz ile çarpımını şöyle yazdım. Çünkü toplam daha rahat geliyor buradan. doksan dokuza yüz eksi bir dedim. Bunu da dağıttığımda A A yüz ile çarptım. Eksi A A oldu. Yani bunun sonucunun A B C D olduğunu biliyorum ben. Bu şekilde bir yaklaşım yaptım. A A sıfır sıfır eksi A A eşittir A B C D. O zaman bunu da karşıya atarsak A A sıfır sıfır sayısının arkadaşlar A B C D artı A A olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi o zaman kesinlikle şu toplamdan ne gelecek? on gelecek. A artı D toplamından kesinlikle on gelecek. Yani birler basamağı sıfır olsun. Daha sonra ne söyleyebilirim? Ee, C artı A toplamından da dokuz gelecek. Elde bir ile birlikte e, on olacak. O zaman bir de buradan ne söyleyebiliriz? C artı A'nın dokuz, D artı A'nın on olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi C artı A'nın dokuz olması, C artı A'nın dokuz olması, burada da şöyle bir şey kullanabiliriz. Şimdi verilen örneğe bakalım burada da arkadaşlar. E, verilen örnekte ne demiş? El, işte elli altı çarpı doksan dokuzda bir eksi elli beş doksan dokuzdan bunu çıkartıyorsun. kırk dört sayıları yan yana yazıyorsun. O zaman şimdi bu mantıkla bakarsak bakın bir eksi olduğu için şu sayı ve bu başa yazıldığı için şurada altıdan beşe düşüyor. Zaten şey aynen kalıyor. A A sayısını çarptığımda A B C D oluyor. Dolayısıyla A ile B arasında bir fark olduğunu söyleyebilirim. Yani B'nin A eksi bir olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla şu toplam ondur. Ee, <clears throat> C artı A'nın da dokuz olduğunu biliyorum. Ben o zaman e, şey yerine de B yerine de A eksi bir yazdığımda buradan sekiz gelecek. Dolayısıyla bu toplam on sekiz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki tabloda bazı ürünlere ait kalori miktarları verilmiştir. Aydın iki şişe gazlı içecek, üç paket çikolata, iki paket patates cipsi tüketmiştir. Aldığı kalori miktarı hangisi olabilir? Değil mi? Ee, buna X diyelim, buna Y diyelim, buna Z diyelim. Şimdi biz X'in yüzde yüz yirmi arasında olduğunu biliyoruz. iki şişe olduğu için iki x'in arkadaşlar iki yüz kırk ile iki yüz arasında olduğunu biliyoruz. üç paket çikolata denilmiş. O zaman üç Y yazalım. Ee, bin beş yüz ile dört yüz seksen ile çarparsak bin dört yüz kırk arasında olduğunu biliyoruz. Patates cipsi de iki paketmiş. Buna da iki Z diyelim. Buradan da e, aşağısı beş yüzden bin olacak. Yukarısı da bin kırk olacak. Bunları şimdi taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar şurası bin, iki bin, iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz seksen geldi. Zaten iki bin yedi yüz seksenden küçük olduğu için şunlar olduğunu söyleyemem. Buradan da topladığımda bin, iki bin, iki bin dört yüz, iki bin altı yüz, iki bin altı yüz kırk geldi. O zaman iki bin altı yüz kırk ile iki bin yedi yüz seksen arasında sadece iki bin yedi yüz vardır. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz.
Aşağıdaki şekilde bir ceza sahasının bazı bölgeleri ve bu bölge arasındaki mesafeler verilmiştir. Kale çizgisi üzerindeki A noktası penaltı noktası P, ceza sahası ön çizgisi üzerindeki B noktası doğrusaldır. P ile B arasında bulunan bir futbolcunun A noktasına uzaklığını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi P ile B arasında bulunan futbolcu için şunu söyleyebiliriz. Şurada olursa on birdir uzaklığı en az. Burada olursa on bir artı beş buçuktan on altı buçuktur. Yani ben bu uzaklığa x dersem x'in bir kere kesinlikle on bir ile on altı buçuk arasında olduğunu söyleyebilirim. Bunu mutlak değere çevirmek için ne yapacağız? Şunları toplayıp ikiye bölüp o değeri çıkartıyorduk. on bir artı on altı buçuk, yirmi yedi buçuk. Bunu da ikiye böldüğümüzde yirmi yediden on üç buçuk gelir. Bundan da sıfır virgül yirmi beş gelir. on üç yetmiş beş. Her taraftan on üç yetmiş beş çıkartacağız arkadaşlar. Çıkartalım. Bundan on üç yetmiş beş çıkartıyorum. Buradan çıkartıyorum. Buradan çıkartıyorum. Buradan çıkarttığımda eksi iki yetmiş beş geliyor. Zaten simetrik gelmesi bizim amacımız. X eksi on üç yetmiş beş. Buradan da iki yetmiş beş geliyor. Şimdi seçeneklere benzetmek için e, çünkü seçeneklerde tam sayı var. Şu ifadeyi dört ile çarparsak, bu ifadeyi dört ile çarptığımızda arkadaşlar şu olacak. dört x e, eksi elli beş eşitlik yok. on bir ile eksi on bir arasında olacak. Bu da ne demek? dört x eksi elli beşin mutlak değeri on birden küçük demek. Dolayısıyla cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. K pozitif tam sayı olmak üzere eşitlik veriliyor. N sayısının bir tam kare olduğu söylenmiş. Şimdi o zaman N sayısına bakalım arkadaşlar. Burada toplama, dikkat edelim, çarpma değil. Ee, her bir parantez içerisinde bir K olduğu için birden otuz bire kadar olduğu için otuz bir tane var. otuz bir K artı otuz bir çarpı otuz iki bölü iki. Yani buradan ifademiz otuz bir K artı otuz bir çarpı on altıdır. Bu da otuz bir parantezinde K artı on altı diyebiliriz N sayısına. Şimdi demiş ki N'nin en küçük değeri dokuz yüz altmış birdir. Şimdi N'nin tam kare olmasını istiyorsam, yani otuz bir çarpı K artı on altının bir şeyin karesi olmasını istiyorsam, yani x'in karesi olmasını istiyorsam, burası otuz bir asal olduğu için şuranın da otuz bir olması lazım. Ya da en azından e, otuz bir çarpanı gelmesi gerekiyor. Mesela otuz bir çarpı dokuz da gelebilir buradan. Şimdi dokuz da bir tam kare. Buranın otuz bir olması için arkadaşlar K'nın on beş olması lazım. O zaman buradan da otuz bir çarpı otuz birden bu ifade en küçük olarak dokuz yüz altmış bir olacaktır. Birinci öncül doğrudur. K'nın üç basamaklı en küçük değeri yüz sekizdir denilmiş. Şimdi dedik ki otuz bir çarpı K artı on altı, buranın otuz bir K, otuz birin katı olması lazım dedik. Şimdi buranın otuz birin katı olması lazım dedik. yüz sekiz yazarsak buna yüz sekiz artı on altıdan arkadaşlar yüz yirmi dört, bu da otuz bir çarpı dörttür. Hem buradan otuz birin karesi çarpı dördün karesi gelecektir. Buradan da sağlanacaktır. İkinci öncülü doğrudur.
Üçüncü öncüle bakalım. N'nin en büyük dört basamaklı değerinin rakamları toplamı yirmi yedidir denilmiş. Şimdi bunu da şöyle düşünelim arkadaşlar. dokuz yüz altmış bir zaten n'nin küçük bir değeriydi. En büyük dört basamaklı değerini bulmak için ben n'yi şöyle düşünüyorum. dokuz yüz altmış bir. dokuz yüz altmış bir zaten otuz birin karesi. Mesela çarpı bakın ne dedik? Burada dört dedik. Burada ikinin karesi yazalım. Burada mesela dört dedik. Bir tam kareyle çarparsam yine kare olma özelliği bozulmayacaktır. otuz bir, dokuz yüz altmış bir çarpı dokuz yani üçün karesi diye düşünürsek buradan sayımız sekiz bin altı yüz kırk dokuz olacaktır. Zaten bunu bir sonraki tam kare on altı ile çarptığımda dört basamaktan ayrılıyor. Buradan da rakamlar toplamı sekiz, altı, dört, dokuzdan toplamda yirmi yedidir. Üçüncü öncül de doğrudur. Sorumuzun cevabına E, bir, iki ve üç diyebiliriz. M ve N asal sayılar olmak üzere M N sayıları iki tam karenin toplamı biçiminde yazabiliyorsa M ile N sayılarının çarpımından oluşan sayıya kardeş ikili sayı diyelim denilmiş ve bir yirmi beş örneği verilmiş. Buna göre yirmi altı, altmış, yetmiş iki hangileri kardeş ikilidir? Şimdi yirmi altı iki tane asalın e, çarpımı olarak yazalım. İki tane asalın çarpımı olarak yazalım. Mesela on üç çarpı iki şuradaki örnekteki gibi. Daha sonra bu asalları da iki tane tam karenin toplamı olarak yazalım. Arkadaşlar on üçü üçün karesi artı ikinin karesi. ikiyi de birin karesi artı birin karesi olarak yazarsak bu sağlanacaktır. Birinci öncül doğru. altmış beşte yine on üç çarpı beş dedik. on üçün zaten yukarıda sağlandığını, beşin de verilen örnekte sağlandığını gördük. İkinci öncül de doğrudur fakat üçüncü öncüle geldiğimizde yetmiş iki iki asalın çarpımı olarak yazmamız mümkün değil. İki asal çarpımı değil. Dolayısıyla bu yetmiş iki sayısı kardeş ikili sayı olamaz. Sorumuzun cevabına C seçeneği bir ve iki diyebiliriz. Ertan defterine aşağıdaki bilgilere göre sayılar yazıyor. İki tane rakam yazdıktan sonra toplayıp sonucu yediye böl. Elde edilen kalanı yaz. Daha sonra son sayıyla bir önceki sayıyı toplayıp yediye böl. Yine kalanı yaz. İşlem bu şekilde devam et. iki yüz yirmi yedinci rakam kaçtır demiş. Şimdi biraz fazla yazmamız gerekecek. Biraz uzak bir yerde geliyor periyot. Bunları yazayım. iki, iki, dört, altı, üç, iki, beş. Daha sonra buradan devam ettiğimizde toplamı yedi kalan sıfır, toplam beş kalan beş, toplam beş kalan beş. Bu şekilde üç, bir, dört, beş, iki, sıfır diye devam ediyor. Toplamından buradan ne geliyor? iki geliyor. Toplamından iki geliyor. Toplamından dört geliyor. Yani şurada tekrar ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi buradan baktığımızda arkadaşlar saydığımızda periyodun şu birinci, şu on yedinci periyodun on altı olduğunu söyleyebiliriz. iki yüz yirmi yediyi de on altıya böldüğümüzde yanlış çıkarttık. altmış yedi oldu. dört, altmış dört. Üçüncü sayı olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü sayımız da buradan dörttür. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Fena boyutları santimetre üzerinde aşağıda gösterilen dikdörtgen şeklindeki tahta parçasını bir cetvel üzerine koymuştur. Tahta parçasının cetvelle temas eden sağ ucu dikey konumdayken sıfır noktasına hizalıdır. Önce bir okuyla gösterilen yönde yatay konuma getiriyor. Daha sonra kaydırmadan iki okuyla gösterilen yönde dikey konuma getiriyor. Bunu başlangıçtan itibaren beş kez tekrarlıyor. Beşinci kez değiştirme sonucunda tahtanın cetvelle temas ettiği sağ ucu aşağıdaki aralıklar hangisi de bulunur? Şimdi arkadaşlar birincide iki kök üç ilerleyecek. İkincide kök iki ilerleyecek. Üçüncüde iki kök üç ilerleyecek. Dördüncüde kök iki ilerleyecek. Beşincide iki kök üç ilerleyecek. Yani toplam altı kök üç artı iki kök iki ilerleyecek. Şimdi bunları e, hangi tam sayı aralığına düşeceğini rahat görmek için şunu söyleyebiliriz. Şu arkadaş e, üç ile iki arasındadır. Buna da baktığımızda altı kök üçü e, kök yüz sekiz olarak düşünürsek on ile on bir arasındadır. Şimdi bakalım buradan toplayalım bunları. on ile on bir aralığıyla iki ile üç aralığını topladığımızda şimdi buradan ne geliyor arkadaşlar? on iki ile on dört aralığı geliyor. Fakat bakın bu iki kök iki üçe çok yakın. Dolayısıyla bu on ikiden aşacaktır. on üç ile on dört arasında olacaktır. on üç on dört aralığında olacaktır. Bu nedenle cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. on birinci soru denemenin kolay sorularından f A'dan A'ya tanımlanmış f bir artı f iki toplam alabileceğim büyük değer kaçtır? E şimdi burada birebir fonksiyon vesaire bir şey söylenmediği için ikisi de dört değerini alabilir. F bir de dört olur. F iki de dört olur. Bu toplam en çok sekiz olabilir. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. Olimpiyatlarda yüzme dalında dereceye giren üç sporcunun ödül törenine üzerine çıktıkları bir iki üç yazı kürsüler aşağıda gösterilmiştir. Birinci gelen sporcunun çıkacağı kürsünün zeminden yüksekliğini, ikinci gelen sporcunun kürsünün zeminden yüksekliğinin oranı, yani birincinin ikinci oranı, ikinci gelen sporcunun çıkacağı kürsünün yüksekliğinin oranı, üçüncününkinin oranı, yani birincinin ikinci oranını, ikincinin üçüncü oranı eşit arkadaşlar dört bölü üçmüş. Şimdi o zaman şöyle diyelim. E, işlem kolaylığı açısından da şuraya dokuz K diyorum. üç ile çarpıyorum. Buraya da on iki K diyorum. Çünkü burada da gene bir dört bölü üç olacak. Yani şurası dokuz K oldu. Şurası on iki K oldu. Buradan da e, şundan da gene bir şey olacak. Buna gene on iki K dedik. Buradan da kaç katı bakalım. Ee, üçten on iki K'ya dört K. Buradan da on altı K oldu. Birincinin yerden yüksekliği. Yani şu kısma da on altı K dedik. Şimdi devam edelim okumaya. Demiş ki ilk üç dereceye giren sporcular kürsüye çıktığında sporcuların boyları zemine göre aynı oluyormuş. Dolayısıyla sporcuların boyları arasındaki farklar şuralar kadardır. Şimdi arkadaşlar şuranın dört K olduğunu söyleyebiliriz. on iki K'dan on altı K'ya. Ee, daha sonra şuradan şöyle baktığımızda şunların arasında da bir üç K'lık fark olduğunu söyleyebiliriz. Demiş ki birinci ve üçüncü gelen sporcu arasındaki boyları farkı dört K artı üç K'dan bunun yedi K yirmi bir, yani K'nın üç olduğunu söyleyebiliriz. İkinci ve üçüncü gelen sporcu arasındaki fark da üç K'dır. üç K'nın dokuz olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımıza C seçeneği demiş olalım. Elemanları doğal sayılardan oluşan kümenin birbirinden farklı her iki eleman arasındaki farkı mutlak değeri yine o kümenin elemanı ise bu kümeye şanslı küme denir. Kümenin en az iki elemanlı alt kümeden kaç tanesi şanslı kümedir? Şimdi ben önce iki elemanları yazdım arkadaşlar. Elemanlar arasındaki e, farkın kümenin elemanlarından biri olacağını söyle, söylemiş. E, küçük eleman olacağına göre bir diğerinin iki katı olacak iki elemanlarda. Yani iki dört olur.
dört, sekiz olur. altı, on iki olur. iki elemanlı bu var. Başka üç elemanlara baktığımızda burada da elemanlar arasındaki farkın sabit olması. Yani iki, dört, altı. Hep bunların arasındaki fark ikidir. Ya da mesela dört, sekiz, on iki gibi. dört, sekiz, on iki gibi elemanlar arasındaki fark sabit olacağı durumlar var. Kaç tane yazdık? üç, beş tane yazdık. Şimdi başka benim dikkatimi çeken kümenin kendisi de bu tanımı sağlıyor. Dolayısıyla artık sayılar aralarındaki fark sabit olacak şekilde düzenli artış olduğunda bunlar sağlanacaktır. Başka o zaman iki, dört, altı, sekiz, on, on iki vardır. Şimdi en büyük elemanı attığımızda bakın mesela şurada on eksi iki sekiz. Yani en, olabilecek en büyük fark zaten burada sekiz var. Buradan işte altı var. Buradan dört var. Buradan iki var. Hepsi var. Diğerlerinde de oluyor. Bu şekilde de gelebiliriz. Bir de buradan e, onu da atarsam iki, dört, iki, dört, altı, sekiz oldu. sekiz attığımda iki, dört, altıyı zaten yazmış olduk. Dolayısıyla başka yok. üç, altı, sekiz tane diyebiliriz. üç artı sağlayan küme sayısına cevabımıza D seçeneği demiş olalım. Farklı kalınlıkta ve farklı sayıda kitaplar ile bir masa kullanarak ölçümler yapan Murat ölçüm sonucunda aşağıda gösterilmiştir. Bir mavi renkli kitabın kalınlığı kırmızı renkli kitabın kalınlığı üç santimetre fazladır. Masanın üst yüzeyinin zeminden yüksekliği kaç santimetre diyelim. Şimdi masanın zeminden yüksekliğini şuraya X diyelim. Mavi renkli kitabın kalınlığı kırmızı renkli kitabın kalınlığı üç fazladır. O zaman kırmızı renkli kitabın kalınlığı A dersek mavilere her birine A artı üç diyelim. Şimdi öncelikle e, biliyoruz ki şu mesafe zaten sabit. Dolayısıyla şuradan masanın üstünden Murat'ın baş kısmına kadar olan kısmı kırk yedi artı üç A artı altı olarak yazabiliriz. Burada da aynı mesafe elli dokuzdur. Yani bunların birbirine eşit olması gerekecek. O zaman kırk yedi artı altı elli üç artı üç A'nın elli dokuza eşit olması gerekecek. Buradan üç A'nın altı, A'nın iki olduğunu söyleyebiliriz. Yani A iki ise kırmızı kitabın kalınlığı iki, mavi kitapların kalınlığının beşer santimetre olması gerekecek. Dolayısıyla kırmızı kitabın kalınlığı iki, mavi kitabın kalınlığı, mavi kitapların kalınlığı beş ise altı artı beşten burası on bir diyebiliriz. Şimdi buraya x demiştik. Şöyle de x diyelim. Dolayısıyla elli dokuz artı x'in de buradan yazdığımızda elli dokuz artı x'in yüz elli iki artı on birden yüz altmış üçe eşit olması gerekecek. Buradan karşı attığımızda x uzunluğu yüz dört santimetre olarak buluruz. Cevabımız da D seçeneği diyebiliriz. Yukarıda birinci sıra ve ikinci sıra her ikisinde birden on ikiye kadar tam sayıların tümü bir kez kullanarak numaralanmış on ikişer adet kart vardır. Birinci sıradan rastgele üç kart seçilip ikinci sıraya yerleştirilince birinci sırada kalan kartların numara aritmetik ortalamasının yedi olduğu görülüyor. O zaman kalan kartların toplamını on ikiden üç kart gittiğine göre dokuza böldüğümüzde yedi oluyorsa kalan kartların toplamı altmış üçtür. Normalde birden on ikiye kadar olan kartların toplamı yetmiş sekiz olduğuna göre yetmiş sekiz eksi altmış üçten on beş alınan kartlardır. Burada kartların hangileri olduğunu aslında bilmemize gerek yok. Çünkü e, gittiği yerdeki ortalamayla alakalı bir şey sormuş. İkinci, ikinci sırada bulunan kartların aritmetik ortalaması verilmiş. O zaman ikinci sırada zaten bir birden on ikiye kadar yetmiş sekiz var. Artı bir de on beş geldi. Bölü bu sefer on beş kart oldu. Buradan doksan üçü de on beşe böldüğümüzde ortalamanın altı nokta iki olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız da B seçeneği diyelim. on altıncı soru bu videomuzun son sorusu. Denemenin kalan sorularının çözümlerini bir sonraki videomuzda yapacağız. Eni A birim, boyu B birim olan dikdörtgen şeklindeki beyaz bir kumaşın üst kısmı sarıya, orta kısmı mavi, alt kısmı da kırmızıya boyanarak aşağıdaki bayrak elde ediyor. Burası A'ymış, burası B'ymiş. Sarı boyalı dikdörtgenin eni kumaşın eninden X birim kısadır. O zaman şimdi sarı boyalı dikdörtgenin eni X birim kısaysa bunun enine A eksi X diyebiliriz. Tamamından X çıkarttık. Kırmızı boyalı dikdörtgenin eni Y birim kısaysa buraya da A eksi Y dedik. Şimdi mavi boyanan dikdörtgen alanı denilmiş. Mavi boyanan dikdörtgenin zaten uzun kenarı B. Bana şu eni lazım. Enini de şöyle ifade edebilirim. Arkadaşlar hepsinden sarı ve kırmızıyı çıkartacağım. Yani A eksi X artı A eksi Y. Buradan da düzenlediğimde iki A eksi iki A artı A'dan eksi A artı X artı Y olacak. O zaman alanda B parantezinde X artı Y eksi A deriz. Yani X B artı Y B eksi A B olacaktır. Bu da cevabımızın C seçeneği olduğu anlamına gelmektedir. Böylelikle denemenin ilk on altı sorusunu çözmüş olduk sizlerle birlikte. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.